Değerli inşaat mühendisi meslektaşlarım, ben Ertuğrul Benzeden, eski emekli bir öğretim üyesi, dokuz Eylül Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden. İnşaat mühendislerinin mesleki, teknik ve sosyal sorunlarıyla ilgili kurulmuş bir kurum olan, yasal bir kurum olan İnşaat Mühendisleri Odası'nın yakında seçimleri var. Bu seçimlerde bir üye olarak hak ve menfaatlerini, geleceğe yönelik mühendislik alanındaki hizmetlerin daha iyi, daha etkili, daha verimli olması için beklentilerini İnşaat Mühendisleri Odası yönetimine seçeceğin kişilere ve onların organize edeceği alt kurullara bağlı. Dolayısıyla birinci vazifen bu oda seçimlerine katılmak, orada seni temsil edecek kişileri seçmek. Örgütünü, seni yönetecekleri oyunda belirle ve imzanı at.